Herkese merhaba. Pekmezoğlu Grup'tan Bircan Akın ben. Bugün Mersin Mezitli TC Mahallesi'ndeyiz. Evet, burası iki bloktan oluşuyor. Toplamında 15 katlı ve ben şu an 12. kattayım. 3+1 satılık dairem bulunuyor. Fiyat 4 milyon. Evet, pazarlık yok. Tek fiyat 4 milyon. Burası denize 550 metre mesafede, aynı zamanda deniz manzaralı ve ben şu an dairenin tanıtımını yapacağım. Hemen balkon alanından başlamak istiyorum. Burası dairemin balkonu. Gerçekten çok büyük bir balkon. Bir odadan daha büyük diyebilirim. Şurayı cam balkonla kapattığınız takdirde burası büyük bir oda haline gelecektir. 3+1 daireniz 4+1 daire haline dönüşecektir diyorum. Aynı zamanda yine burada doğalgaz var. Kombi de gördüğünüz gibi mevcut. Burada hemen peyzajı çekelim isterseniz. Bakın aşağıda yine kocaman bir havuzu bulunuyor. Aqua park, çocuk oyun parkı, kamelyası, barbeküsü yine mevcut. Hemen arkada yine fırın mevcut burada. Tam karşısında da yine onu da göstereceğim birazdan. Bir market yer alıyor. Buradan hemen oturma alanına doğru ilerleyelim. Burası dairemin 3+1 dairemin mutfak alanı. Gördüğünüz gibi kocaman bir tezgah bulunuyor. Aynı zamanda çok dolaplı. Burası yine buzdolabının geleceği alan. Bu arada çok büyük alan buzdolabı için XX large diyebilirim. Yine ocak ve fırını bulunuyor burada. Markası Alveus. Alveus diye bir marka, farklı değişik bir şey. Evet, yine burası bulaşık makinesinin geleceği alan. Yine burada bakın ada bulunuyor. Buraya karşılıklı sandalye attığınız zaman kahvaltılarınızı, öğlen yemeğinizi, akşam yemeğinizi yine burada yiyebiliyorsunuz. Geldim oturma alanına. Gerçekten kocaman büyük bir salonu var. Yani şuradan başlayıp şuraya kadar koltuk düzenleyebilirsiniz. Karşıya yine televizyon ve üniteyi düzenleyebilirsiniz. Yine klimanın geleceği alan. Bakın hem oda büyük, ona göre yine büyük bir petek yapmışlar buraya. Fazlasıyla ısıtabilir diyorum salon alanını. Buradan da ayrıldım. Dairenin girişine doğru geldim. Burası dairemin girişi. Bakın vestiyeri çok güzel. Ben çok beğendim vestiyerini bu arada. Sürgülü, aynalı. İçi de büyük, gayet büyük. 3+1 için bence fazlasıyla yeterli diyorum vestiyer için. Buradan ayrıldım. Yine geldim çocuk odasına. Sanırım burada iki tane çocuk odası var. Yine petek bulunuyor burada çocuk odası için de bakın buradan yine denizi görebiliyorsunuz. Hem de iki yerden denizi görebiliyorsunuz buradan. Evet. Çocuk odası için aynen buraya yine baza düzenleyebilirsiniz ya da şuraya.